Evet, hepinize merhabalar. Bugün Clash of Clans videosuyla sizlerleyim. Bundan önceki üç videomda Brawl Stars oynamıştım. Hep Brawl Stars olmaz. Artık biraz yavaş yavaş farklı oyunlara da geçeceğim. Bugün Clash of Clans videosu çekmeye karar verdim. Benim zaten bir Clash of Clans hesabım vardı. Size bu hesabı tanıtacağım ve bir tane savaş yapacağım. Aynı zamanda diğer köyümü göstereceğim. Videoyu beğenip abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi yavaş yavaş haritamızı tanıtmaya geçelim. Önce şuradaki büyüleri alalım. Bakın dokuz yüz altı bin altınımız, iki milyon iki yüz bin iksirimiz var. Tabii ki bu bir kısım da burada. Alamadığımız yetmiş bir bin iksir var. on üç bin de karabüyü var. Savaş ganimeti olarak. Bazılarında savunmam kazanıyor, bazılarında kaybediyor. Bu şekilde. Baktığımızda Okçu Kulesi hepsi yedi seviye, yedinci seviye bakın. Şu da yedi. Büyücü kuleleri üçüncü seviyede, şurada var. Tesla'lar ikinci seviye. Havan üçüncü seviye. Diğer havan, şu havanların ikisi dördüncü seviye. Şu hava savunması ikinci seviye. Diğer hava savunması dördüncü seviye. Bu iksirlerin hepsi onuncu seviye. Aman. Bir de şu altın madenlerinin de hepsi onuncu seviye. Allah Allah. Heh. Karakışla var. Bu daha birinci seviye. Yeni yaptık bunu. Burada ikisi de onuncu seviye olmasına rağmen dolu olan iki tane iksir deposu var. on birinci seviye altın depoları var. yedinci seviye ve sekizinci seviye kışlalar var. Toplar yedinci seviye. Bombalar bir falan birinci seviye. Barbar Kral üçüncü seviye. Duvarlar da dördüncü seviye. Bir kısmı altı. Yavaş yavaş yükselteceğim duvarları da. Bu arada beş yüz tane elması biriktirdim ve bundan önce bu videoyu çekmeden ve inşaat kulübesi normalde ikidir ama bir tane daha inşaat kulübesi aldım. Yani aynı anda üç tane inşaat yapabileceğim. Para yatırmadım, bunu kendim biriktirdim. Diğer köyümüz bu şekilde. Diğer köyümüze tabii ki duvarlar belediye binasını yükseltince yavaş yavaş duvarlar eklenecek. Burayı böyle kapatacağım. Planım bu şekilde. Bu şekilde köyümde.
Başka da yok zaten. Herhangi bir ağaç ya da taş. Buraya baktığımızda bu şekilde aslında benim Clash of Clans haritam. Şimdi bu üç tanesinden birini yükseltelim. Üç tanesini yükseltelim. Yani üç tane şey seçelim. Altınım az olduğu için, iksirim çok fazla olduğu için biraz altın madenlerine yatırım yapmak istiyorum. Fakat fakat hava savunmamız düşük. İkinci seviye. Bir de şu havanımız üçüncü seviye, bu beşinci seviye. Altın madenlerine yatırım yapalım diyorum. Yani buradaki altın madenlerini yükseltelim ki heh, bakın bütün iksiri toplamış olduk. Hem altın üretimimiz de bu şekilde artacaktır. Ve bu şekilde diğer köyümde şu şekilde belediye binası üçüncü seviye, Okçu Kulesi üçüncü seviye. Tabi biraz daha az gelişmiş bir köy. Bu köyü bu köye tam ağırlık vermedim. Ama bundan sonra bu köyü de geliştireceğim. Bu şekilde Clash of Clans haritam. Clash of Clans hesabım. Tek haritam bu. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.